Merhaba arkadaşlar. Galatasaray ile Ankaragücü Süper Lig'in 17. haftasında karşı karşıya geldiler. Zorlansa da Nef Stadı'nda oynanan karşılaşmayı Sarı Kırmızılılar galibiyetten ayrıldı. Maça geldiğimizde ise Taylan Antalya'nın şık golle Ankaragücü öne geçtiğini görüyoruz. İlerleyen süreçte Galatasaray'ın birçok atağı var. Bu ataklardan birinin sonucunda Rashica'nın asisti ve Barış Alper Yılmaz'ın golüyle Sarı Kırmızılar skor eşitliyor. Barış Alper Yılmaz gol atmaya devam ediyor Sarı Kırmızılar'da. Bafetimbi Gomis Sarı Kırmızı'nın en golcü ismi ki Mertens bugün asist yaptı. Maçın yıldızlarından biri Dries Mertens'ti. Orta sahadaki katkısıyla hem de bazı pozisyonlarda savunmaya gitmesiyle bugün maçı kurtaran isimlerden biri oldu ki bu golün öncesinde Dries Mertens'in verilmeyen net bir penaltısı vardı ki bence penaltı maçın hakemi Zorbay Küçük tarafından oyun devam ettirildi ve korner pozisyonu da maç devam ettirildi. Barış Alper Yılmaz bugün sahadaki en üretken isimlerden biriydi ki bir tane gol kaydetti. Rashica bugün sahanın en enlendi. Oyun içinde hem etkinliğiyle hem de sahanın içine girmesiyle pozisyon yaratmasıyla bugün galibiyeti getiren isimlerden biriydi. Esas sıkıntı Sarı Kırmızılarda savunmada. Bugün birçok eksik vardı tabii ki orta sahada. Oliveira, Torreira gibi eksikler vardı. Sacha Boey yoktu. Icardi bugün şans bulamadı. Oyuna giremedi. Savunma bölgesinde Van Aanholt oynayınca Galatasaray takımı savunmada yetersiz kalıyor. Bunu bir kez daha görmüş olduk. O bölgeyi toparlayacak birisi lazım. Mitso, Berkan orta sahası bugün kötünün iyisiydi ki Berkan bugün alınan galibiyette önemli bir rol sergiledi diyebiliriz. İstatistiklere bakıldığında en çok ikili mücadele kazanan isim, en çok sahipsiz top kazanan isim ve en çok rakip atak kesen isim olarak dikkat çekti. Ankaragücü'ne maçı getirebilecek net bir pozisyon vardı. Emre Kılınç'ın ceza sahası içinden kaçırdığı kafa vuruşunu gerçekleştirse düzgün bir şekilde bugün Sarı lacivertler bir puan ayrılabilir sahadan. Hadzi Güvenlis ve Ali Sowe Ankaragücü'nün en iyi isimlerinden biriydi bugün. İyi performans sergilediler Galatasaray'a karşı ki özellikle 70'ten sonra Ankaragücü maçı kendi lehine çevirmeyi bildi. Fakat şanssızlığı nedeniyle son vuruşlardaki beceriksiz nedeniyle bugün sahadan puansız dönmek zorunda kaldı. Galatasaray 60'a kadar iyi bir oyun sergiliyor. Fakat 60'tan sonra oyundan kopuyor. Bugün bir kez daha bunu gördük. Mitso ve Berkan orta sahası yetersizdi. Oliveira, Torreira gibi isimlerin eksiklerini çok yaşadı Sarı Kırmızılar. Gomis bugün Süper Lig'deki 7. golünü kaydetti.
Galatasaray'ın en golcü isimlerinden biri ve böylece derbi öncesi kayıpsız bir maçtan daha çıkmış oldu. 3 haftadan beri kötü bir oyun var sahada fakat alınan 9 puan var. Hem İstanbul, Sivas hem de bu maçta şans yanında oldu Sarı Kırmızı'nın ve galip geldi. Kötü oyuna rağmen alınan 3 puan önemlidir. Çünkü bu tip maçlarda alacak 3 puanlar, galibiyetler şampiyonluğa götürebilir bir takımı. Fakat Kadıköy karşısında Galatasaray'ın birazcık şansı zor gözüküyor gibi. Çünkü Fenerbahçe takımı daha komple takım, daha çok hücum yapan takım ve beklemeyen takım. Golü bulduğu anda anında daha fazlasını atmak isteyen bir takım. Bu gibi nedenlerden dolayı Fenerbahçe karşısında Galatasaray'ın işi zor. Hele ki Kadıköy'de. Böylece Galatasaray Okan Buruk takımı Süper Lig'de 36 puanla yeniden zirvede yer alırken Ankaragücü ise 16 puanla 14. sırada yer aldı ve Ankaragücü'nün oyunda oyun takdir topladı bugün. Özellikle orta sahada etkili Ankaragücü oldukça iyi bir oyun ortaya koydu diyebiliriz. Maç hakkında söyleyebileceğim şeyler bunlar. Abone olun, beğenin. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. İyi akşamlar diyorum.